Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi efsane derecede müthiş bir oyun oynuyoruz sizlerle. City Car Driving oynayacağız arkadaşlar. Bu bilgisayar oyunu. Baştan söylüyorum da yine yorumlarda soran oluyor. Bu oyunda önceden videolarım var. Çektiğim videolar var. Bugün de Volvo modunu çekeceğiz. Volvo moduyla beraber kargo taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen moda kısa bir göz atalım. Hatta biraz çalıştırıp böyle biraz bir şey yapayım. Dışarı çıkarayım. Direksiyon setiyle oynuyorum ama siz göremeyeceksiniz çünkü direksiyon setinin videosunu telefonla çekiyordum. Telefonun şarjı olmadığı için şu anda video çekemiyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar Volvo güzel bir mod. Steam Atölye'den indirdim. 10 numara 5 yıldız güzel bir mod. Harbiden ne oluyor lan? Sağlam bir mod arkadaşlar. Bir bakalım sağına soluna. İçerisi bu şekilde yapılmış. Direksiyon tutuşu kötü. Yol tutuşu baya bir berbat. Yani benim direksiyonla buradaki direksiyon uymuyor. Burada kargo diyoruz ve hemen bir iş arıyoruz. O işleri bulurken ben de yavaştan yola çıkayım. Ne? Kaç? 1 kilometre. Tamam, kabul. Şimdi gaz yörüngesini yarım ayarladım. Yani şu sol altta şu anda görmüş olduğunuz yükselen, bak şu anda yükseliyor. Onu yarım ayarladım çünkü tam ayarlayınca bayağı bir gaz veriyor. Şehir içerisinde olduğu için istenmeyen kazalar. Bundan ötürü de görevler başarısız oluyor. Bugün bu görevleri başarılı bir şekilde yapacağız. Zaten şu Volvo'nun bir özelliği vardı. Yani görevlerde mesela koli alıyorsunuz ya, sağa sola çarptığınızda kolinin bir ne diyeyim, canı diyeyim, canı mı diyeyim, şey sağlamlığı oluyor. Şu sağ haritanın orada çıkıyor. O sağlamlık düşüyor. Bunda bir ayarsızlık var. O sağlamlık düşmüyor hiç. Yani nereye kaza yaparsanız yapın, nereye vursanız vurun, hiçbir şey olmuyor. Allah'ın belası. Önündeki 20 metrelik tırı nasıl görmüyorsun lan sen? Bak. Bak yaptığı harekete bak bak. Gel gel vur vur vur. Gel. Gel vur vur. Gel. Aracın götü hoşuna gitti galiba. Vurup vurup duruyor. Geç sen geç geç.
Oğlum ben vitesleri karıştırdım. Duramıyorum. Frene basamıyorum lan. Frene basamadım lan. Tüh be, arabanın içine ettik. Neyse canım, ne olacak, yenisini alırsın ha. Kusura bakma, pedallar karıştı ya. Harbiden bilerek olmadı lan. Harbiden bak, harbiden bilerek olmadı. Lan lan lan, bak yine karıştırdım. Yine karıştırdık ya. Kusura bakmayın gençler. Yani pedallar karışıyor bu ara. Aa, lan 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 lan. Kusura bakmayın. Ya da bakın, hiç umurumda değil. İçine etti lan Volvo'nun. Neyse ki bir şey olmuyor. <laughs> Ne diyordum en son oğlum? Sinirlendim mi aniden? Bak burada sanki aniden biri yolun üstüne atlayacakmış gibi bir hava var. Neden bilmiyorum, öyle bir şey seziyorum. Dönmüyor lan. Direksiyonu kıracağım birazdan. Hem dönmüyor hem de gaza basmaya devam ediyorum ya. <laughs> Nerede lan? Ha, şurada. Hıyar. Bu oyunu sevmediğim bir yönü, kafanı camdan dışarı çıkaramıyor. Nereye getireyim daha oğlum? Ha, yükle. Yükle abi, yükle yükle. Yükle kargoyu. Hadi eyvallah. Hayır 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 hayır. Bak kargonun sağ üstte görmüş olduğunuz gibi bir canı var. O düşmemesi lazım. Alttaki de ani fren, ani şeylerde, durmalarda ve ani hızlanmalarda yükseliyor fark ettiyseniz. O da hani aniden hızlanıyorsunuz mesela, o sona kadar dolarsa kargonun canı düşer. Yani mantık bu. Ama mesela şu anda kaza yapsam da hiçbir şekilde kargoya bir şey olmuyor. Çünkü modda öyle bir şey var. Hata mı diyeyim yoksa bilerek mi yapılmış bilmiyorum ama. Çıkın lan, makas atıyorum Volvo'yla. Ana kargonun canı düşüyor lan. Oğlum güncellenmiş lan galiba. Ben bunu en son oynadığım zaman Volvo'yla, hatta videom var şeyde, kanalda. O aralar kargo düşmüyordu. Bu yanlış araç bu değil miydi o la? Bak bunda kargo düştü ama ha. Kargonun canı düştü yani. Allah Allah.
Hangi araçtı la o, bu değil miydi? Yanlış alarm arkadaşlar, araç bir değilmiş. O başka diğer modda o zaman. Lan hırboya bak. Neyse sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Boş ver. Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim abi. Buradan dönüyormuşuz. Yok abi, niye sinirleniyorsunuz ki? Yani alt tarafı araba kullanıyoruz. Yani ne kadar sinirlenebilirsiniz ki? Yani ne kadar sinirlenebilirsiniz? Bir araba kullanırken bir insan ne kadar sinirlenebilir? Yani değil mi? Bunda sıfır yanaşmazsanız almıyor kargoyu. Buradan bir de zarara girdik anasını satayım. Sipariş taşıyoruz, zarara giriyoruz ya. İleri kadar gidip dönemem hiç, kusura bakmayın. Heh. Nerede lan bu? İleride U dönüşü. Sol taraflarda bir yerde o zaman, eğer U dönüş yaptırıyorsa. Uçlarda yani, U dönüş yapacağımız yerin uçlarında. Biraz da ben yapayım.
Ha, şurada bak. Dediğim gibi. Ya başlayacağım şimdi senin siparişini. Adamın ağzına sokmadan sipariş vermiyorsunuz ki abi ya.